Zombie Apocalypse.
Buraya. Gerçekten benim mahalleden arkadaşlarım gönderdi buraya. Hani ne yalan söyleyeyim.
Para bir toplayıp falan.
Evet, evet. Hani samimi olmak gerekirse para topladılar.
Süpersin. Alnından öpesin var şu anda seni.
Aynı benim cebime koydular, gönderdiler beni.
Aferin sana.
Arkadaşlarının topladığı parayla İstanbul'a gelen Gökmen, maçtan bir gün önce Real Madrid'in İnönü Stadındaki antrenmanına gitmiş. Ne yazık ki futbolcuların yanına bile yaklaşamamış.
Pepe beni gördü arabadan. Arabanın camdan işte hareket şöyle yapmamı istedi benden. Ben de yaptım, resmimi aldı. O gün işte ben takım otobüsünü takip ettim. Bayağı bir yani ne yalan söyleyeyim. <laughs>
Pepe otobüsün peşinden gelmesini işaret etmiş Gökmen'e.
İşte Higuain falan gördü. Ben depar attım o sıra.
Otelde de güvenliği aşamamış Adanalı Ronaldo. Tek bir şansı kalmış, o da maç çıkışı gerçek Ronaldo ile tanışmak. Bileti olmadığı için polislerin sempatisini kazanarak girmiş maça.
Maçı izleyemedim ben. Yaklaşık bir 5 dakika baktım, ondan sonra diyor ben İsviçre'den geldim, ne olur resim çekilelim. Biri diyor Belçika'dan geldim, ne olur resim çekilelim. Biri diyor Fransa'dan geldim lütfen. Ben hani bu haberler Ronaldo ile yan yana gelmeden önce bayağı bir haberlerim yapıldı.
Evet.
Dünya basında manşet oldum.
Maç bitimi güvenlik amiri bir güzellik daha yapmış Adanalı Ronaldo'ya.
Götüreceğim dedi. Ronaldo'nun çıkış kapısına götüreceğim dedi. Sen onu göreceksin dedi. Allah razı olsun. Ben de onun samimiyetine inanaraktan peşinden gittim.
Ve işte o an Adanalı Ronaldo'yla gerçek Ronaldo yan yana. Sonunda hayallerine ulaştı Adanalı Ronaldo. Şimdi benzerliğin getirdiği şöhreti nimetlerinden faydalanmak için gelecek teklifleri değerlendirmeye hazırlanıyor.
Gerçekten ilgi güzel ya. Bayağı bir yoğun ilgi var.